Herkese merhabalar, günaydınlar, hoş geldiniz. Ee, ben BİM'e geldim ve bugün Salı BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Ee, hadi bakalım bu salı BİM'e neler gelmiş hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk önce bu ürünleri göstereyim. Bunlar böyle reklam ürünü olarak geldi. Fiyatları da çok uygun. Ee, sanırım e, sizin olduğunuz BİM'lerde de olabilir. Çünkü reklam ürünü her BİM'e de, e, her BİM'de de var e, diye biliyorum. Bu şekilde şöyle göstereyim. Uba markasının unu pasta, börek, baklava unu olarak da geçiyor. beş kiloluk. Bunun fiyatı e, otuz dokuz lira elli kuruş. Gerçekten çok uygun bir fiyatı var. Normal satışta olan efsane un bile elli beş lirayken bu otuz dokuz lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim. Dediğim gibi reklam ürünü olarak geldi. Ve bir de şöyle Yudum markasının, bakın şöyle göstereyim sizlere. beş litrelik böyle ayçiçek yağı da geldi. Bunlar da dediğim gibi reklam ürünü. beş litrelik. Fiyatı ise şöyle söyleyeyim yüz elli dokuz lira. Bunlar da uygun fiyatlı olarak gelen ürünlerden. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde. Ve hemen bakın burada ise yine bu salı gelen ürünleri sizlere göstereyim. Bakın şöyle e, bu da ne olarak geçiyor? E, saç fırçası ve aynalı olarak geçiyor arkadaşlarım. Bakın şöyle bir göstereyim. Aynalı böyle saç fırçası bu şekilde. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. Şöyle fiyatını da göstereyim. Hemen şurada ise bakın e, Natural markasının yüzük seti var. Şöyle hemen bakalım. Yüzük seti olarak geçiyor ama bu küpeymiş. Bakın şöyle küpe. Küpenin fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum. Bakın şöyle olanı da varmış. Bunlar da gerçekten çok güzel. Şu şekilde bakın. Gerçekten çok güzelmiş. Hemen şunu da göstereyim. Bu da böyle farklı bir ürün. Şöyle küpeler. Yüzük setini göremedim hala. Hemen ona da bir bakalım. Evet şöyle bakın bir de yüzük seti var. Bunlar da çok çok güzel. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise yüzük setinin otuz dokuz, yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Böyle bir de küpeyle de göstereyim hemen. Şöyle bir küpe, bir de yüzük seti. Bu şekilde ürünler. Hemen bir diğer ürün ise hemen şunu da göstereyim. Natural Love markasının e, şöyle dekoratif takı tabağı var. Şu şekilde bakın. Farklı farklı takı tabakları var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın bu da böyle deniz kabuklusu, kalplisi. Farklı olanlar da var sanırım. Hemen onları da göstereyim. Bir de şu şekilde olanı var.
Bakalım. Şimdi sizlere böyle yakından da göstereyim bunları. Bakın bir böyle bakır tonlarında şöyle deniz kabuklu takı, e, dekoratif e, takı tabağı olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel. Bakın bir de şöyle siyah rengi var. Dediğim gibi fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde. Ve bir de şöyle kalpli olanı var. Bu da böyle kalpli e, dekoratif takı tabağı olarak geçiyor. Bu da gerçekten çok güzel. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Ve hemen burada ise yine Naturalan markasının dekoratif duvar süsü var. Şunlar olsa gerek. Evet bakın şu şekilde duvar süsü. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir ürün. Bu da. Ve hemen burada ise e, Angel markasının parfümleri var. Şu şekilde göstereyim. Bakın böyle minik parfümleri yüz milimlik sanırım. kırk dokuz lira fiyatı. Şunlar olsa gerek. Pardon, bunlar böyle te- tester. Hemen şöyle testerını da deneyelim. Şu turuncu böyle güzel, fena değil. Şu mavi olan çok güzel. Şunu çok beğendim gerçekten. Mutlaka bunu alın derim. İhtiyacınız varsa. Şöyle. yüz milimlik ürünler, fiyatları ise kırk dokuz lira. Bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim. Hemen bakın şöyle.
Bir okut bakayım.
Ve hemen burada ise Naturalan markasının metal fotoğraf çerçeveleri var. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Koy o zaman buraya. Ben gittim şeyden aldım.
Bakın bir de şu şekilde olanı varmış. Bakın. Bunlar da bu şekilde bantlı olduğu için açamıyorum. Bunların fiyatları ise elli dokuz lira. Bakın şu şekilde. Şöyle bakın. Şu şekilde bir ürün. Bir de şöyle var. Ve hemen burada ise harfli masaj panosu var. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Şu şekilde. Bu da böyle Naturalan markasının fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Naturalan markasının metal aynası var. Şöyle. Bu da bu şekilde. Gerçekten çok güzeller. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları seksen beş lira. Böyle metal aynaları seksen beş liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen şurada ise düğümlü taşlar var.
Açılır açılmaz girdim ben içeri.
Şunlar sanırım. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Şöyle farklı farklı renklerde güzel böyle ürünler var. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Bakın hemen burada da farklı olanlar var.
otuz yirmi üç.
Bakın şöyle.
Hepsi aynı mıdır?
on beş lira elli kuruş fiyatı.
otuz yirmi üç alacağım ben.
Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Mara markasının kolay doğal manikürü var. Pedikür, pedikür olarak da geçiyor. Bunun fiyatı maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim ya da sizler altta yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere oradan da söylerim arkadaşlarım. Şu şekilde. Hemen şuraya da bakalım.
Sabah sabah aç karnına.
Bunlar böyle bir de şöyle e, kuyruklu kordeleli tokalar da varmış. Hemen onlara da bir bakalım. Şunlar. Bakalım hemen. Evet. Bunlar sanırım e, düğümlü taşlar diyor. Bakın şöyle bunlar düğümlü taş. Onlar e, on yedi lira elli kuruş. Şöyle on yedi lira elli kuruş fiyatları. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın korde, e, kuyruklu kurdeleli e, tokalar da var. Fiyatları ise on beş lira elli kuruş. Bu şekilde. Böyle ürünler. Şöyle göstereyim hemen. Ve hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. İkili böyle silipler var. Dantel detaylı külotlar olarak geçiyor. İkili bir şekilde. Fiyatları şu an göremedim maalesef. Şu şekilde bakın. Hemen şöyle. Bunların da böyle fiyatları şu an yok. Böyle beğendiğiniz bir ürün varsa altta yorumlar kısmına yazarsanız oradan da sizlere fiyatlarını söylerim arkadaşlarım. Bu şekilde bir ürün. Bakın bir de şöyle gıda ürünleri de var. Patita markasının şöyle sütlü kremelli bisküvisi var. Bu üç lira fiyatı. Hemen burada ise Milka'nın bakın süt dolgulu sütlü çikolatası var. sekiz lira elli kuruş bunda fiyatı. Hemen burada ise Ozmolar var. Ee, krem çikolata şöyle dört lira yetmiş beş kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle fındıklı kremalı ince gofretler var. Ülker e, böyle dokuz kat tat olarak geçiyor. Fiyatı ise dokuz lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle kakaolu fındık barlar var. Hobby markasının fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Şunu da böyle Hobby'nin üç yüz elli gramlık bir ürün. Ve hemen burada ise bakın şöyle Haribo yumuşak şekerler var. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Ve bir de şöyle Haribo e, meyve meyve topları çilekli kakaolu olarak da geçiyor. Fiyatı yedi lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada e, şöyle el yapımı fındık kreması Kahve Dünyası'nın on iki ne kadarmış? Evet, Kahve Dünyası'nın fındık kreması e, elli dokuz lira bunda fiyatı arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ve farklı farklı ürünler var. Hemen şöyle fındıklı krokanlar var. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş bunun da. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle sütlü yumuşak şekerlemeler var. Şunlar sanırım şöyle bir ürün on dokuz lira elli kuruş. Bunlar değil. Başka bakalım. Sütlü yumuşak şekerleme olarak geçiyor. Şunlar mı acaba? Hemen şuraya da bakalım.
Burada da böyle farklı topi tanem çilekli var. Ee, bunun da hemen fiyatına da bakalım. Fiyatı maalesef şu an göremedim. Böyle dediğim gibi farklı farklı böyle ürünler. Şu şekilde bakın. Şu şekilde. Bunun sanırım bunun fiyatı, evet. Bakın sütlü yumuşak şekerleme on dokuz lira elli kuruş bunun fiyatı. Hemen burada ise bakın şöyle Eti Tut Coca-Cola'lı kremalar var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Ve hemen burada ise e, Tadelle var.
Boşa.
Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim.
O dondurmayı düşürme bak.
Bu da böyle e, on dört lira elli kuruş fiyatı. Ve hemen şurada ise bakın hanımeller var. E, pardon. Ülker paylaşımlık olarak geçiyor. E, bu da on dört lira elli kuruş. Bu şekilde bakın. Farklı farklı ürünler var. Şöyle petibörler var. Ülker petibör bisküvi fiyatı sekiz yüz gramlık yirmi dört lira elli kuruş. Bunun da fiyatı. Hemen şurada eti çilekli kremalı sandviçler var. Şöyle fiyatı da yirmi beş lira elli kuruş. Hemen burada Ülker Olala olarak geçiyor. Bakalım. Evet, şurada on beş lira. Bunda fiyatı. Şu şekilde ürünler. Ve hemen e, Dankek var. Şöyle marshmallow çikolata Dankek olarak geçiyor bu da. Fiyatı ise ne kadarmış? on altı lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın böyle geçen haftanın ürünleri de var. mister Green markasının mikrofiber bezleri var. Bunun da fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Pardon, on dokuz lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Ve hemen burada Fakir markasının e, şöyle park, parke ahşap temizleyici olarak geçiyor. Şu şekilde bu da bir litrelik bir ürün. on dört lira elli kuruş fiyatı. Ve hemen bakın burada Kaanlar markasının siyah zeytini var. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Agu Baby'nin bebek bakım örtüsü var. Şöyle on adet var içerisinde. Fiyatı ise yirmi dört, fiyatı da on sekiz lira, pardon yirmi dört lira elli kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, Calgon kireç önleyiciler var. Bunlar da altı yüz elli gramlık ürün. Bunun da fiyatı ise e, yirmi üç lira elli kuruş. Ve hemen burada ise bakın lisanslı çoraplar var. Şunu da şöyle bir gösterebilirsem şu şekilde. Fiyatı ise dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şöyle bir ürün. dokuz lira yetmiş beş kuruş.
Hemen şuraya da bakalım. Bu şekilde e, Nivea'nın sıkılaştırıcı vücut sütü var. Fiyatı ise e, otuz dokuz lira elli kuruş. Ve hemen burada ise bakın Eyüp Sabri Tuncer'in şu şekilde bebek kolonyası var. E, fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Ve hemen burada ise e, Ülker'in e, portakal küp gofretlerinden var. Fiyatı ise on beş lira elli kuruş. Ve hemen Tat markasının bakın şöyle ketçap ve mayonezleri var. Ketçap altı yüz elli gram, mayonez ise beş yüz altmış gramlık bir ürün. Fiyatı ise otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Ee, Saklıköy var. Bakın şöyle kakaolu, kremalı şöyle bisküvi olarak geçiyor. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Hemen burada ise meyve barları var. Şeftali, hurma, çilek, erik, vişne, böğürtlen olarak geçiyor. Fiyatları ise dört lira. Ve burada ise Eti'nin çikolatası var. Şu şekilde göstereyim. iki lira fiyatı. Hemen burada ise Finish'in bulaşık makine temizlisinden var. iki yüz elli e, milimlik, fiyatı ise yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Burada ise bakın Vileda'nın böyle silgi süngerlerinden var. iki adet, fiyatı on iki lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine Vileda'nın bakın şöyle e, tırtıklı bezi var. yüzde otuz mikrofiberli olarak geçiyor. beş adet, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Burada da Koroplast'ın ıslak havlusu var. Banyo için ve çok amaçlı olarak var. Bakın şöyle bu çok amaçlı temizlik olarak geçiyor. Bir de şöyle banyolar için olan var. İçerisinde otuz adet var. Fiyatı on beş lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Hemen burada ise yine bezlerden var. Fiyatı on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Hemen e, Protex markasının şöyle dayanıklı ipli çöp torbalarından var. Böyle fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. on adet var içerisinde ve hemen burada ise Koroplast'ın yine çöp torbaları var. Mavi, on dokuz lira elli kuruş fiyatı. Hemen şurada ise bakın fiber keçeler var. Şunu da hemen göstereyim sizlere. Akort markasının fiber keçeleri beş adet var içerisinde. dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ve burada ise yine Akort markasının böyle endüstriyel bulaşık süngeri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle altılı, fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Arkadaşlarım, sizler için bu salı gelen bütün ürünleri çektim ve tabii ki geçen haftanın ürünlerini de çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.